Video kaydı alınır bu oyun. Bu oyunun video kaydı alınır kardeşim.
Sanki biraz input lag var ama.
Ulan yok, bende yok çok. Benimki iyi.
Dur bir E S C'den grafik ayarlarını yapacağım. E S C'ye basınca menü gelmiyor.
Ayarı yok. İlginç. Ne bu? Şuna mı gideceğim? Lan böyle bir şey vardı. Niye kendime eziyet ediyorsun? Hop. Aa!
Lan!
Oğlum çok iyi oyun lan. Ah.
Çık git lan.
Ya. Heh.
Dur. Lan lan ne oluyor?
Oğlum altısı çekeceksin ya. Ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz? Bak ne yapacağım şuna. Hadi Efe. Bir yer elimden mi yapayım? Hadi bakayım. Ha, yetenek. Yanlış yanlış.
Aa!
Ben buraya basarsam oh, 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 oh. Tamam, ben mavilerden yürüyeceğim, sen şeylerden.
Gel gel gel.
Heh heh. Oğlum onu tek başına yaparsın ya. Helal be. Kaslı erkek. Aa, ha bir sen basacaksın bir ben. Efe ilk adımı sen at.
Kırmızı bak şu an kırmızı ışık.
Bu pembe Efe. Renk körü değilsen. Bu ne? Aa aa tamam tamam tamam. Lan çık.
Hmm.
Lan çık. <laughs> Lan düşüyor.
Lan dur dur dur.
Aa! <laughs> Bir dakika. Tamam bir dakika, sonraki kare değil mi? <laughs> Biraz kafam karıştı.
Süre bitti, ne oldu?
Bir dakika bir dakika. Tamam. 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 Koş.
Dur dur.
Ayağım kaydı. <laughs> Bir dakika bekle. Bunda ne var?
Ya onu alacağım da süre başlattığın için alamadım. Gold geliyor. Gelmedi mi?
Yo. Ne bu?
O zaman başla.
Atayım mı?
Gülle atıyor.
Ma şeye bas yuvarla.
Zaten basıyordum.
Hah. İşte erkek gibi. Tamam. İşte böyle yapacaksın.
Ne olacağını çok merak ediyorum.
Bir lan lan ayağım.
Aa, ne oluyor lan? Git.
Ya vurma artık, vurma.
Eh. Bir dakika, bir dakika ben onları alırım.
Bu goldlar alınacak.
Bir, iki, <laughs> ne yapıyorsun? Hayır, aldım ama. Bunun... Ama dur, bir de hareket ediyor. Tamam sen soldan git, ben sağdan gideyim. Altını tam alırız. Bekle ben basacağım, sonra sen basacaksın.
Akif!
Bastım. <laughs>
Adım atamadım aşağı.
Gel. Tamam bak ben burada basacağım ki bu halkaya atlayayım. Tamam şimdi sen yapacaksın. Tamam. Heh.
Lan ben Akif! Lan dur. Lan Akif!
Tamam tamam dur geçelim.
Ya Akif! Akif hadi.
Hızlı geçemezsin ki. Yok geçer misin? yüzde yirmi dokuz başarı. Ne yapacağız? Sen de bas. Ha sonra üçgene basacağım.
Yuvarlak.
Bekle üçgene basacağım. Yuvarlığa basacağım.
Yuvarlak bak.
Kareye bas.
Karedeyim zaten.
Ee, bir daha bas. Yuvarlığa bas. Oldu. Hızlı.
Dur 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 lan git lan.
Ah, hayır hayır. İşte hareketi kes. Aa, aa bak buna ne yapıyorum? Aa, para çıktı bundan. Dur bunu soyuyorum. Gel lan buraya. Aha yine aynı mekanik. Aa bir de gel. Lan ne yaptın? Sola git. Sola git. Hı. Bekle sağa gideceğim. Aa.
Lan lan.
<laughs> Gel. Oha.
Hayır.
Aa lan ne yaptın? <laughs> Ya. Ya. Sakin ol.
Suya fırlayamıyor muyuz?
<laughs> Of of biz niye bu kadar salağız? Biz niye bu kadar salağız?
Akif uzat. Hayır. Akif. Akif adım at.
Hayır gel. Abi ya.
Akif adım at.
<laughs> Biz niye bu kadar salağız? Biz niye bu kadar salağız? <laughs>
Hayır. Oh.
Çok çok iyi.
Oh.
Tamam. Bak sakin. Bas şimdi. Tamam, buraya buradan geçeceğiz.
Tamam.
Sol yap. Bir daha yap. Tamam. Oh be.
Oyun bize özürlüsün dedi. O yüzde on yedi verdi.
<laughs> yüzde on yedi. Abi bir umurumuzda değil. Biz sadece yürümeyi biliyoruz. Bu ne? Atom bombası mı? Bastım. Ha yo. Ne bu?
Disco, disco.
Ha. Biz kötü bir şey mi yaptık acaba? Bence <laughs> Yüzde sekiz.
Avatar geri geldi.
sekiz dakikada bitecek yeri on iki dakikada bitireceğiz. altı kere ölmemiz gereken de elli iki kere ölmüşüz Efe. elli iki.
Gayet iyi.
Yani çok iyi bence.